Değerli yatırımcılar, herkese merhaba. Yeni bir haftalık yorumla daha karşınızdayım. Ee, geçtiğimiz hafta BIST yüz endeksinde minimum on bin yüz dokuz, maksimum on bir bin yüz elli sekiz seviyeleri görüldükten sonra kapanışımız da on bin dokuz yüz kırk bir seviyesinden oldu. Ee, hatırlayacaksınız geçtiğimiz haftaki yorumda kapanışımızın on bin iki yüz seviyelerinin üstünde olduğu ancak on bin iki yüz otuz bir seviyesi olan iki yüz günlük ortalamanın hemen altında bir kapanış yaptığımızı ve pazartesi bu seviyenin üstünde kalmamız gerektiğini, e, yukarıya döneceksek bunun olması gerektiğini, öncelikle iki yüz günlük ortalamanın tutması gerektiğini belirtmiştim. Ve daha sonra da çarşamba günkü yorumumuzda da, e, piyasanın, e, aslında kuvvetli bir şekilde, kısa vadeli göstergeleri kuvvetli bir şekilde yukarıya, e, döndüğünden bahsetmiştik. Günlük grafiğimizdeki analizimizde bunu iletmiştik ve M A C D'deki oradaki al sinyali de, e, aslında, e, bize, e, haberin, yani Merkez Bankası kararından ve dava kararından önceki olumluluğu, e, bize yansıtıyordu. Ve bu şekilde de, e, bir, e, toparlama hareketini zaten, e, Cuma günü, e, davanın reddedilmesiyle birlikte, e, birlikte gördük. E, hatırlayacaksınız çarşamba günkü yorumcu, yorumda da, e, ben bir hukukçu değilim ama mantık olarak artık, e, Y S K'nın kararlarından dolayı, e, bu davanın, e, bir şekilde bir, e, sonuçsuz kaldığı gibi bir görüntü olduğundan bahsetmiştik. Çünkü, e, sürekli Y S K tekrar, e, kurultay yapılmasına izin veriyor, e, ve, e, bir şekilde de o dava, e, kabul edilse bile, e, ertesi dava için bir daha, ertesi kurultay için bir daha dava açılmasına gerek kalacak vesaire gibi. E, burada bir, e, çelişki olduğunu, yani dava, e, mahkemelerle birlikte, e, Y S K'nın kararlarında, e, bir çelişki oluşturabileceğini, e, belirtmiştik ki bu da giderilmiş oldu aslında. E, bu tabii, e, önemli bir, e, beklentinin, e, önemli bir belirsizliğin piyasanın üzerinden kalkması şeklinde oldu ki, e, bundan sonraki süreçte biz biraz daha ekonominin de olan şeylere, işte bilançolara, gelen bilançolara veya bundan sonra katalizör olarak bizi ne destekleyebilir, e, bunlara bakmaya başlayacağız. E, onun için ben, e, önemli bir, e, piyasa açısından bunu baktığım zaman önemli bir belirsizliğin, e, sonuçlanması, negatif bir belirsizliğin sonuçlanması olarak, e, görüyorum ki bunu ileriki süreçte, e, biraz yabancı raporlarında ve, e, ay-, ayrıca, e, not artırım, e, not değerlendirme kuruluşlarının, e, not artımı şeklinde veya görünümü stabilden pozitife ileriki süreçte çevirme aç-, aşamasında da, e, bunun destekli olabileceğine düşünüyorum. Şimdi, e, geçtiğimiz hafta tabii altında bir düzeltme geldi biliyorsunuz. E, bunu da çarşamba yorumumuzda yine, e, aktarmıştım. Buradaki seviyelere az sonra tekrar bakacağız ve altında bundan sonra neler olabilir onu da konuşacağız. Şimdi e, kapanış olarak e, bildiğiniz gibi tekrar e, yükseliş trendine dönerek aslında bir kapanış yaptık. Yani haftalık on bin sekiz yüzün üzerinde bir kapanış gerekiyordu, sekiz yüz on seviyesinin e, ve bu seviyenin üzerinde bir kapanış yaptık. E, Cuma günü oldukça ilginç işlemler vardı. Birincisi hacim rekoru kırıldı. E, burada hacim rekorunun kırılmasındaki sebep e, bence, yani benim düşündüklerimi söyleyeceğim tabii burada size. Birincisi belirli bir makas açıldı. Bir andaki gelen kararla birlikte V I O P ve spot arasında V I O P'taki kontratlar bir anda çok fazla hızlı yukarıya gitti. Bu şekilde mesela şöyle söyleyeyim size. V I O P otuz kontratları yüzde beş yukarıdayken piyasadaki makas yüzde üçlerdeydi, yüzde dörtlerdeydi. Bunun için de birçok arbitraj fonu da e, genelde vade sonlarında gördüğümüz işlemlerde tersine işlemler yaparak pozisyonlarını kapatmaya çalıştılar. E, shortçular bir şekilde pozisyonlarını kapatmaya çalıştılar. İleri vadeye hazır kontratları bulmuşken e, kontrat roll etmeye çalışanlar e, biraz ortaya girdi. <laughs> Sonuç olarak e, spotta da e, V I O P'ta da oldukça hacimli e, bir günü e, geride bıraktık Cuma günü itibariyle. Aslında ben e, Cuma günü gözlemlediğim şu vardı. Biliyorsunuz bazı bankalar tavan oldu. E, bankalar tavan olduktan sonra da tabii ki burada e, yüklü satışlar geldi. Bazı sadece bankalara değil bazı hisselerde e, yüklü satışlar oldu. İşte bunu dediğim gibi biraz e, arbitraj fonları, biraz e, bu pozisyon kapamalar, biraz e, vadeli işlemlerde ters yönde pozisyon açmış. Mesela bir tek hisselerin vadelisi de var biliyorsunuz bazı hisselerin. Onun için orada da ters yönde kalan pozisyonda olan yatırımcıların da spotta ters yönde işlem yaptıklarını da gördük. Onun için biraz her şey çorba şekilde bir cuma günü kapanışı oldu. Aslında kapanışta biraz daha on bin dokuz yüz kırk birlerden biraz daha piyasa BOFA'nın altı milyarlık spottaki alımına bakarak sanki biraz daha açıkçıları yukarıya zorlayabilir diye düşünüyordum ben. Yani on bir bin yüzlere doğru bir kapanış gelebilir diye düşünüyordum. Ancak o kadar montanlı hareketler vardı ki bu gerçekleşmedi ve biraz aslında on bir binin üstünde piyasa mal yedi izlenimi doğdu bizde, yani piyasayı takip edenlerde. Ancak bunun gerçekten bir mal yeme mi yoksa piyasada daha çok bu arbitraj işlemlerinden ve vadelideki hisse kontrat işlemlerinin karşılığı olan işlemlerden dolayı olmuş bir hareket mi olduğunu da bu hafta aslındaki sakinleşmeyle birlikte biz yerine neyin ne olduğunu daha çok anlayacağız diyeyim. E, Şimdi e, baktığımız zaman tabii yurt dışı borsalarda rekorlar devam ediyor. S and P'de, Dow Jones'ta Cuma günü kapanışları itibariyle yeni rekorlar geldi. E, biz bu süreçte tabii kurumsal yatırımcı eksikliğinden dolayı şu anda halen e, iki buçuk dolarların üzerinde iki altmış dolarlardayız. E, şimdi buradaki düşünce şöyle, hafta sonu e, tabii biraz e, Twitter'da gezerken gördüğüm şeyler. İnsanlar diyor ki işte uzun vadede doksan dokuzdan beri iki buçuk dolar, şimdi hala iki buçuk dolar. Şimdi e, ve diyorlar ki işte uzun vadede sadece al tut, borsada hiçbir şey getiren bir yatırım şekli değil. Şimdi bu e, aslında yanlış bir yaklaşım. Niye? Çünkü şimdi bu insanların değer yatırımı yapmadığını ve uzun vadenin aslında ne olduğunu e, bilmediğini e, bize gösteriyor. Niye? Şimdi ben canlı bir örnek olarak <laughs> doksan dokuzda başladım borsaya yapmaya. Ve doksan dokuzdan beri gerçekten dolar bazında sıfır bir getiri olsaydı piyasalarda, ki tabii proaktif değer yatırımcısı olmak ayrı bir şey. Yani bir hisseyi alıp sonsuza kadar tutmak değil bu. E, bu arada proaktif değer yatırımcısı ile ilgili e, videoyu da bu hafta arası e, salı ve salı gün yarım gün e, seans olduğu için ve çarşamba da tatil olduğu için ya salı ya çarşamba e, video olarak yükleyeceğim çekip. E, onu da muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani değer yatırımı dediğiniz şey bir hisseyi alıp e, sonsuza kadar tutmak değil. E, bir hisseyi alıp değerlendiği zaman bunu başka bir daha daha ucuz bir hisseyle değiştirmek şeklinde yaptığınız zaman zaten bu proaktif bir değer yatırımı yaklaşımı. Ayrıca belli kısmını e, belli şekilde realize ederek bunun belli sistemlere göre, ki onu da salı ve çarşamba günkü e, videoda anlatacağım. E, karınızı e, bir şekilde maksimize edebiliyorsunuz. İşte temettüleri ne yapıyorsunuz mesela, gelen temettüleri bu uzun vadede. Onların hepsini salı ve çarşamba günkü videoda anlatacağım. Ee, onun için e, bu doksan dokuzdan beri endeks iki buçuk dolarda, şimdi hala iki buçuk dolarda diyorsanız o zaman bizim doksan dokuzdan beri hiçbir şey kazanamamış olmamız lazım borsada ki e, böyle bir şey yok. Yani bu analiz e, yanlış, onu sizlere canlı bir örnek olarak belirtmek istedim. E, bunun haricinde e, sizlere söyleyeceğim, e, biliyorsunuz işte yurt dışında borsada rekorlar var. E, bizde enflasyondaki e, gerilemeye bağlı olarak e, Merkez Bankası yüz puanlık faiz indirimi yaptı. Ben yüz elli puan yapabilir diye düşünüyordum. yüz elli veya iki yüz biliyorsunuz daha önceki yorumlarımda. Ancak Merkez Bankası temkinli gitmeyi değerlendiriyor ki bu da doğrudur. Doğru bir yaklaşımdır. Ve Merkez Bankası'nın e, açıklamasında şöyle bir durum vardı.
Her toplantı bazında gelen verilere göre, yani oluşan verilere göre tekrar yeniden değerleme yapıyoruz. Şimdi Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantısı Aralık ayında. Şu anda yüz elli yapmayıp mesela yüz yapıp biraz daha Aralık için elini kuvvetlendirmiş oldu aslında Merkez Bankası. Eğer verilerde toparlanma olursa bu sefer Aralık ayında belki yüz elli yüz elli yerine, mesela şimdi yüz elli Aralık yüz elli yerine belki Aralık'ta iki yüz veya iki yüz elli belki de, bilmiyorum, toparlanma kuvvetli olursa ona göre bir indirim yapacak. Onun için ben e, Merkez Bankası'nın da işte proaktif bir şekilde bu süreci yürüttüğüne e, canı gönülden inanıyorum. E, ve e, bence Merkez Bankası üstüne düşenlerin hepsini şu ana kadar bu programda yapılabilecek her şeyi yapıyor. Onun haricinde e, tabii e, bir de şöyle bir şey var. Reel sektördeki tabii sıkıntılar var vesaire. İşte Merkez Bankası indirmeseydi faizi deniliyor. Ancak bu reel sektördeki sıkıntılara baktığımız zaman yüksek faiz fon, e, fonlamasından dolayı kredileri, e, birçok şirketin e, ticari kredilerini döviz cinsine çevirdiğini görüyoruz. iki bin yirmi dördün ortasından itibaren artarak döviz cinsinden ticari krediler artıyor. Bu da aslında bilançoların döviz cinsindeki, yani dövizde fazla enflasyonun altında getiriler olduğu zaman aslında döviz bazında bu kredilerde şu anda finansal olarak T L kredilerden dolayı kötü olan bilançoların iki bin yirmi altıdan itibaren toparlanmasına neden olacak. Bir diğer piyasada beklenen durum, biliyorsunuz enflasyon muhasebesinin iki bin yirmi altıda kalkacağı konuşuluyordu. Bu olacak mı olmayacak mı halen kesin bir net karar yok burada. Onun için buradaki gelişmeleri de önümüzdeki süreçte takip edeceğiz. Not olarak sizlere şu anda söyleyebileceğim bunlar. Biliyorsunuz Salı günü yarım gün ve yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nda şu anda herkesten önce ben kutlamış olayım. Cumhuriyetimiz ilelebet yaşasın inşallah ve çok daha güzel, çok daha müreffeh seviyelere ulaştığımız günleri de görelim ekonomimizde diyorum. Şimdi bunları söyledikten sonra grafik yorumlarına geçelim. Grafik yorumlarına da baktıktan sonra yorumumuzu tamamlayalım. Evet, her hafta olduğumuz gibi BIST yüzün günlük grafiğiyle grafik yorumlarımıza başlayalım. Şimdi e, burada geçtiğimiz çarşamba günkü yorumda hatırlayacaksınız.
Bu toparlanmanın ve on günlük üstel ortalamanın üstünde bir kapanış yapmanın, ki o zamanki kapanışımız on bin beş yüz elli bir seviyesindeydi. on günlük üstel ortalamamız da on bin beş yüz yirmi yedi seviyesindeydi. E, bu kapanışın kısa vadede bir e, kuvvetlenmeye gösterdiğini belirtmiştim. Ve M A C D'deki bu aşağıdaki toparlanmanın da sıfır seviyesinin altından bir toparlanma ve ala geçme olabileceği için de e, şayet piyasanın on bin altı yüz seviyesi üzerinde kaldığını görürsek e, bize hızlı toparlanmayı beraberinde getirebileceğini söylemiştik zaten çarşamba günkü yorumda. E, bu yorumun arkasına da çarşamba günkü yorumun linkini tekrar e, koyacağım ki oradan da isterseniz izlemeyenler bu yorumu tekrar izleyebilirler. E, bu hareket e, geldikten sonra da tabii cuma günkü e, harekette de on bin altı yüz altmış iki seviyesinden e, başladık ki bu bizim beş günlük ortalamamız. Burası dip olduktan sonra da biz yukarıya doğru kuvvetli bir şekilde e, harek-, e, haberin gelmesiyle, davanın reddi haberi gelmesiyle birlikte on bir bin yüz elli sekiz seviyesini gördük. Daha sonra işte, e, yorumun başında anlattığım bu yüksek hacimli hareketler şu bantta oldu. Yani on bir bin, e, on, on bin dokuz yüz, e, ve on bir bin elli, on bir bin yüz bantında bu hareketler oldu ve ortalama biz buna on bir bin maliyetli gibi oldukça burada yüklü bir şekilde hisse senetleri el değiştirdi. Onun için, e, buradaki, e, gerek arbitraj pozisyonları, gerek V I O P vadeli, hisse vadeli kontratlarında ve V I O P otuz kontratlarındaki yüksek hacimli işlemler dolayısıyla da, e, burada bir el değiştirme, yani piyasadaki belirli aktörlerin piyasadan çıkması, belirli aktörlerin piyasaya girmesi, belirli aktörlerin piyasaya tekrar geri dönmesi şeklinde, e, bir hareket gerçekleşti. Şimdi bundan sonra ne olacak? Neye bakacağız? Biz ona bakalım. Şimdi kısa vadede, e, bir kere, e, baktığımız zaman tabii şu bir günlük bir çubuk gördüğünüz bu hareket. Onun için, e, beş günlük ortalamamız şu anda on bin altı yüz altmış seviyelerinde. on, e, on günlük üstel ortalamamız da on bin altı yüz on dört seviyelerinde. Bu ortalamalar birbirine oldukça yakınsadı burada gördüğünüz gibi. Ve, e, beş günlük ortalama tekrar on günlük ortalamayı yukarıya doğru kesmiş durumda ki en son biliyorsunuz burada, e, sat, aşağıya doğru kestiği zaman bu ortalamalar bize sat vermişti. Şu anda da piyasa al vermiş durumda. Piyasanın al vermiş, kısa vadede al vermiş olmasındaki, e, bizim bakacağımız seviye artık on bin altı yüzün altında, şu on günlük ortalama altında günlük kapanışların gelmemesi. Yani buraya kadar olan gevşemeler normal addedilebilir. Çünkü geçtiğimiz hafta oldukça fazla, e, hacimle bu son günü yaşadık. E, onun için bunun bir sindirme hareketi gibi hareket olması doğaldır piyasada. Buna dikkat edelim. Bir diğer olay, E, biliyorsunuz bu trendin içine tekrar atabilecek miyiz? Yeşil trendin içine diyorduk ve kapanışımız trend içerisinde oldu. Şu anda da on bin dokuz yüz seviyesinden geçiyor bu günlükte. E, haftalıkta da on bin sekiz yüzlere geliyor. Yani günlükte ve haftalıkta on bin sekiz yüze kadar, günlükte on bin dokuz yüz, haftalıkta da on bin sekiz yüze kadar olan e, gevşemeler e, bize bu yukarı olan trendin içinde tekrar kaldığımızı gösterecek. E, bunu e, belirtmek isterim. Şimdi haftalık grafiğimize geçelim. Haftalık grafiğimizde de yine gördüğünüz gibi elli haftalık ortalama önemliydi ve bu seviyenin altında biz kapanış yapmadık. Daha sonra e, buradan gelen alımlarla birlikte işte e, beş haftalık ve on haftalık ortalamalarda şu anda on bin yedi yüz elli seviyesinde birbirine neredeyse yapışmış durumda. Bir tanesi on bin yedi yüz elli beş haftalık, on haftalıkta on bin yedi yüz kırk altı seviyesinde. Şimdi bunu gördüğümüz zaman burada ne diyoruz? Haftalık olarak on bin yedi yüz elli seviyelerin üstünde kalmamız kapanış olarak aslında yeterli olacak. Ancak biz şayet on bin sekiz yüz onun üstünde tekrar kalarak kapatıyorsak önümüzdeki hafta ne kadar üstü olur o çok, o çok daha iyi olur, o ayrı bir şey. Ben size burada nerelerin destek olması gerektiğini anlatıyorum öncelikle. Yukarı hedefleri de sonra e, dolar bazlı grafikte konuşacağız. Şimdi bunlar olduğu zaman önce bir kendimizi bir sağlama alalım. Ondan sonra yukarıyı konuşmak kolay. Bunlar olduğu zaman ve on bin altı yüzde bu tepeden gelen kanalın üstünde görüyorsunuz. Yani en fazla sarkmaların da on bin altı yüze kadar olduğu zaman tıpkı şu hareket gibi şu hareketinde artık biz bir tuzak olduğunu burada değerlendirebileceğiz. Burada bizi bozan e, ne vardı mesela? Tekrar dava süreci vardı. Şu anda artık bizi bozan normalde dava süreci şu anda gündemden kalktığı için e, inşallah bundan sonra yıl sonuna kadar e, bizi bozacak e, bir haber akışı e, gündemde olmasın diyelim, temenni edelim. Ve bu olmadığı takdirde de e, birinci desteğimiz on bin sekiz yüz, önemli desteğimiz on bin yedi yüz elli üzerinde kalmak haftalık olarak, e, sarkmalarında on bin altı yüzün altına artık e, olmaması tercih sebebi olacak tabii ki. Şimdi bunları da söyledikten sonra hemen dolar bazlı yorumumuza geçelim. E, dolar bazlı iki yüz yetmiş beş dolarda bir e, düşen trendimiz var ve bu trendi kırmamız asıl önemli olan. Onun haricinde biz dolar bazlı olarak tekrar iki yüz elli beş iki yüz yetmiş bir dolar arasına şu an itibariyle atmış durumdayız. Yani aşağıda bir kez daha bu iki yüz elli beş hatta iki yüz elli iki dolarlar şuradaki iki yüz haftalık olan Ortalama olan iki yüz elli iki dolarların artık altına gelmememiz lazım. iki yüz elli iki dolar da muhtemelen zaten bizim o on bin altı yüz diye belirttiğimiz seviyeye denk geliyor. Dolar bazı hareketteki hareket bandımız. Ne zaman ki iki yüz yetmiş beş dolar üstünde biz kapanışlar göreceğiz, E, o zaman e, zaten e, bu hareketin bize düzeltmeden çıkıp, yani bu hareketin e, düşüş trendinden artık çıkıp bizim yukarıdaki hedefleri konuşmaya başladığımız zaman olacak. O da sırasıyla iki yüz seksen beş dolar, iki yüz doksan sekiz dolar, üç yüz on yedi dolar diye böyle dirençlerimiz var. Bu dirençlere doğru sırasıyla konuşacağız. Şimdi bu hafta tabii ki yorumda daha fazla ben sizi meşgul etmek istemiyorum. Öncelikle şuraları bir sağlamlayalım. iki yüz yetmiş beş doların üstünde bir kapanış gelirse tabii o apayrı güzel bir şey olur bu hafta için. Bu da aylık bazdaki biraz daha geniş bakış açısında dolar bazlı yorumumuz. Biliyorsunuz bu seviyeye geldiği zaman geçen haftaki yorumda demiştim ki artık bu seviyenin, yani iki yüz otuz dokuz dolarların, ki bu seviye iki yüz kırk bir dolarlara geldi bu haftaki hareketle birlikte. Şimdi iki yüz kırk bir dolarların artık burada hiçbir şekilde kırılmaması lazım. Ki bu da nedir? on bin işte on bin iki yüz seviyeleri. on bin iki yüz seviyesi artık piyasada orta ve uzun vadeli pozisyonlar açısından inanılmaz bir stop rakamı olmuştur. Yani on bin iki yüzün altına bu piyasa iniyorsa çok daha başka şeyler olacak bu memlekette diye düşünmeye başlarım ben. Ama bu seviyede bir kapanış olmadığı sürece de e, bu süreç biliyorsunuz sıkışarak devam ediyor. Onun için e, önümüzdeki aydaki kapanışta mı olur? Yani Kasım'da aşk başkadır diye başlık alacağız dedik. İnşallah bunu mu alırız? E, artık e, ne yaparız? Bunu da önümüzdeki bir iki ay gösterecek. Ve bunu yaptığımız zaman buradaki hareket, yani iki yüz yetmiş beş dolar kırıldığı zaman buradaki hareket oldukça kuvvetli gelecek. E, bunu sebep ne olabilir derseniz, ama işte bir Amerika ile olan ilişkilerde somut bir e, haber gelebilir. CAATSA yaptırımları kalkabilir. Oradan işte bir e, vesaire bir yatırım gelebilir. Dışarıdan bir yatırım gelebilir. Bir not artırımı belki sürpriz bir şekilde bu yaptırımlar kalktığı zaman bize gelebilir. Normalde piyasada şu anda bunlar beklenilen şeyler değil. Özellikle not artırımı. Bunlar gelirse bizi yukarıya doğru katalizör olarak destekleyecek hareketlerinde beraberinde olabilir. Mesela enflasyon şu anda yüksek bekleniyor Ekim'de. Ekim'deki yükseklikten sonra Kasım'da belki ciddi bir düzeltme gelir Kasım enflasyonunda. O buna bir bahane olabilir Aralık başında vesaire. Onun için bunları göreceğiz ve inşallah bunları da gördüğümüz zaman o zaman biz belki de üç yüz yirmi beş dolarları, üç yüz üç yüz yirmi beş dolarları sene sonu için konuşuyor da olabiliriz. Onun için önümüzde zor kısmını bence atlattık. Bunu size şeyde de söylemiştim, burada da söylemiştim, hatırlayacaksınız Mayıs zamanında.
Sonra dava süreçleri tekrar çıktı vesaire, işte ertelenmeler. Şimdi onlar da gündemden kalktı. E, piyasadaki hacimle birlikte, günlük hacimle birlikte oldukça ciddi bir şekilde hisseler el değiştirdi. Burada e, pozisyondan insanlar biliyorsunuz geçen hafta bazı insanlar intihar etti yani bu borsa yüzünden. Maalesef insanlar çabuk unutuyor ama e, bu bir gerçek. Onun için işte e, burada sabredebilmek için, e, burada pozisyon taşıyabilmek için e, kredili kaldıraçlı pozisyonlardan hep uzak durun e, dememizdeki olay o. Yani canları geri getiremezsiniz. Para işte bir haftada düştüğü yere geri gelebiliyor. Ama giden canlar, e, kaybol-, kaybolan sağlık e, imkanı yok, geri gelmez. Onun için de pozisyonlarınıza her zaman dikkat edin. Pozisyonlarınız sağlığınızı bozmasın. Şimdi altına da bakalım. Çarşamba günü altında yaptığımız yorumda e, bu seviyenin altında günlük kapanışın olduğu zaman e, bunun artık e, buraya kadar olan, yani beş günlük ortalamaya kadar olan hareketlerin tepki olarak nitelendirilmesi gerektiğini ve e, kapanışın artık e, beş ve on günlük ortalamalar altında olduğu sürece de şu anda altında yükseliş trendinin e, bittiğini e, düşündüğümü söylemiştim. Şu anda baktığımız zaman beş ve on günlük ortalamalar altında yaklaşık dört gün kapanış oldu. Bu kısa vadedeki zayıflığı zaten gösteriyor ve bu kısa vadedeki zayıflıkla birlikte altının elli günlük ortalama olan üç bin sekiz yüz otuz ikilere doğru bir geri çekilme yapması, ki burası Fibonacci'de de önemli bir seviye, buraya doğru geri çekilme yapması beklenir. Ancak şimdi size bir şey göstereceğim. Haftalık grafiği. Altının haftalık grafiğinde de baktığımız zaman beş haftalık ortalamaya kadar bir geri çekilme yaptığını görüyoruz. Yani Bollinger'in üstünde zorlanmış ve Bollinger'in içinde geldikten sonra beş haftalık ortalama. Onun için orta ve uzun vadeli olarak altın yatırımcısı olan, yani işte yastık altında veya işte uzun vade tutanlar için önemli olan burada üç bin sekiz yüz kırk iki seviyesinin kırılması. Yani üç bin sekiz yüz kırk iki, işte üç bin sekiz yüz otuz, bu seviye oldukça önemli bir destek seviyesi altında. Evet, kısa vadeli görüntülerde zaten bize satış sinyalini verdi. Orta ve uzun vadeli pozisyonlarda ise çıkış için bize vermesi gereken yer üç bin sekiz yüz kırkların altında bir kapanış olması. Onun için altına da bakarken kısa ve orta vadeli pozisyonlar olarak bakarken de bu şekilde değerlendirmek gerekli diye düşünüyorum. Evet, bunları söyledikten sonra tekrar hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum ve Salı ya da çarşamba günü e, proaktif değer yatırımcılığını nasıl yaptığım hakkında e, bir videom olacak. O gün ayrıca bu hafta kısa olduğu için bir daha endeks üzerine bir yorum yapmayacağım. Endeks yorumu tekrar hafta sonu cumartesi günü olacak. Sağlıklı ve huzur dolu, bereketli bir hafta diliyorum herkese.